Pandemi sürecinde sokakta hayatın olmaması özellikle can dostlarımızı, sokak hayvanlarını sıkıntıya koydu ama yine İmdada Büyükşehir Belediyesi ve mahalle gönüllülerimiz yetiştiler. Bursa Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanlarının bakım ve rehabilitasyonu ile alakalı farklı kurum ve kuruluşlarla, sivil toplum örgütleriyle ciddi işbirlikleri yapıyor. Ama bunu baştan beri çok daha kurumsal, çok daha hijyenik şartlarda ve modern şartlarda devam ettirme isteğimizi, arzumuzu daha önce ifade etmiştik ve Gümüştepe Mahallesi'nde yapımını sürdürdüğümüz ve bize tahsis edilen 31 bin metrekarelik bu alan inşallah etap etap zaman içerisinde genişleyecek ama öncelikle burada ameliyathanelerimiz, 2 adet tedavi ünitemiz, bahçeli yaşam alanımız, personel binamız, kuduz müşahede ve kedi hastanesi binalarımız yapılacak. Yürüyüş yolları, pergolalar yapılar ve etkinlik ve çocuk oyun alanları yapılması planlanmakta. Amacımız buraya gelen vatandaşlarımızı da burada ağırlamak, hayvan sahiplenmelerini sağlamak ve özellikle okullarımızı burada misafir ederek hayvan sevgisini arttırmak. Ağaç nakli yaparak, yani ağaç kesimi yapmadan da doğaya uygun bir şekilde iş yapmış oluyoruz. Bittiğinde inşallah Bursa'nın en güzel, en orijinal hayvan barınaklarından bir tanesi olacak.